Evini, bahçesini, terasını sevenler, hepinize sevgiler, saygılar. Yeni bir kısa video ile yine karşınızdayız. Kategorimiz alışveriş deneyim kategorisi. Ne aldık? Nereden satın aldık? Trendyol üzerinden bakın. Karasi sallanan sandalye minderi satın aldık. Sallanan sandalye minderi dediğine bakmayın. Birçok alanda kullanabileceğiniz bir minder. Birazdan ne yapacağım? Artı ve eksilerini size aktaracağım. Arzu eden teknesinde, karavanında da kullanabilir ki biz ne yaptık? Terasımızdaki ufak ahşap bank için satın aldık. Sallanmayan sandalyelerinizi de dostlar bu minderleri alıp kullanabilirsiniz. Şimdi ne yapalım? Tekrarlayalım. Sandalye minderi dedik. yüzde yüz boncuk silikon pofuduk demişler. elli çarpı yüz yirmi santim bir ebatı var. Özel dikişlidir diyor. Fuşya rengidir diyor. Ondan satın aldık. Şimdi gelin firma ürün hakkında bize ne bilgi vermiş onu kısaca bir aktarayım. Ardından artılarını, eksilerini ve ürün neye benziyor onun videosunu sizlere aktarayım. Hadi bakalım. Ürün açılımına bir girelim. Evet, devrik cümle kullandıkları için özetliyorum dostlar. Minderleri istediğiniz ölçüye göre yapıyorlar. Bu çok büyük bir artı. Kendilerine buradan teşekkür ediyorum. Ardından demişler bağlama iplerinden bahsetmişler. Evet, dört sağda dört solda toplamda sekiz adet bağlama ipi var. Fakat biraz kısa. Sandalyenize rahatlıkla bağlayabilirsiniz diyor. yüzde yüz boncuk silikon, birinci sınıf silikon demişler. Zamanla göreceğiz. Hadi şimdi size video sonuna değil de başına ne yapayım? Yine bir ekleme yapayım. Artıları eksileri ne? Birinci artısı bana göre konforlu ve içinde kullanılan malzeme öyle ince bir malzeme değil. Ben rahat ettim diyebilirim. Eksilerine gelelim dostlar. Eksilerinden en büyük eksisi şu. Bakın, ölçü verdiğiniz zaman bana göre yine firmayla bir görüşün. İkişer santim fazla ölçü verin. Örnek veriyorum, eni elli santim dediniz değil mi? Bakın yanlarda dikiş özelliği var. Dikiş yaptığınız zaman arkadan ve önden ne yapıyor? Bir yuvarlama oluyor burada. O yüzden elli santim verdiniz, kırk sekiz veya kırk dokuz santime iniyor. bir santim buradan alsa, bir santim buradan alsa, yani kırk sekizde kırk altı santime iniyor. Bu sefer almış olduğunuz ölçülerden daha bir dar görünüm sağlıyor. Dediğim gibi yine firmayla görüşün. Gerekirse bir veya ikişer santim, yani totalde elli santim için ya elli iki santim deyin ya da elli dört santim deyin. O şekilde bir sipariş verin. Firmadan da bu <laughs> söylediklerimi doğrulayın. İkinci eksisi şunu aktarayım size. Bana göre önemli bir eksi. Tamam, fuşya rengi çok güzel bir renk, eyvallah. Bir hafta içinde güneş altında bıraktık. Solmalar, hafif solmalar yaptı. Güneş altında kullananlar için tavsiyem, kullanmadığınız zamanlar üstüne bir örtü serin ya da ne yapın? Bu ürünü gölgeye alın. Üçüncü Eksi bana göre çok büyük bir eksi değil ama dediğim gibi şu ipler, bağlama ipleri kısa tutulmuş biraz. Daha başka bir videomuzda, diğer bir videomuzda bunun başka bir firmadan almış olduğumuz yine minderini tanıtmıştık, krem rengi. Onda ipler daha uzundu. O videoyu da izleyebilirsiniz. Bunda kısa tutulmuş. Umut ediyorum ki firma sesimizi duyar ve biraz daha uzun ipler yapar. Evet dostlar, artıları eksileri bu şekilde. Hadi şimdi gelin ürün neye benziyor hep birlikte bakalım ve uygulanmış halinde video olarak size aktaralım. İzlemeye devam.
Evet, ürün elimize ulaştı. Bir poşet içinde ne yaptı? Kargodan bize teslim edildi. Hadi bakalım açalım. Ürün neye benziyor hep birlikte bakalım. Evet, böyle güzel de bir ne yapmışlar? Evet, hoş. Bir detay yapmışlar. Hoşuma gitti. Değişik renklerde mevcut. Girişte bilgileri ne yaptık? Verdik. Evet, bu şekilde geldi. Ölçüyü verdik. Hadi bir bakalım. Şöyle bir uzaktan yine sabitlemek için detaylar düşünülmüş. Diğer aldığımız ürün kadar kalın mı? İç kısmı fena değil. Bence güzel. bir, iki, üç, dört, sekiz tane bağlama yeri yapılmış. Bu da hoş. Ne yapacağız? Bankımıza uygulayacağız ve uygulanmış halini sizlerle paylaşacağız. Ben istedim ki şöyle bir detaylarını görün. Şeklini, şemalini ne yapın bir görün. Çünkü her zaman dediğimiz gibi bu tür ürünlerde webde görmüş olduğumuz resimlerle bunlar gerçekte birbirine uymuyor. Ama bu güzelmiş. Hoşuma gitti. Defo da yoktur umarım. Ki yok gibi gözüküyor. Evet, gayet güzel. Gayet güzel, evet. Tabii zamanla ne yapacağız? Yorumlar kısmına yorum bırakabilirsiniz. Ne oldu? Başına neler geldi? Hala güzel gözüküyor mu? Deforme oldu mu diye sorabilirsiniz. Zaman geçtikçe ne yaparız? Cevaplar aktarırız. Evet dostlar, ben fiyat performans olarak şimdilik beğendim. Tabii güneş altında demeyelim de güneşe maruz kaldığı zamanlar renk ne olacak? Onları da ne yaparız? Size aktarırız. Hadi şimdi gelin bir uygulayalım. Bankta uygulanmış halini sizlerle paylaşalım.
Evet, uygulanmış halini göstermeden önce kırk sekiz demiştik biz. Bakın bu kırk üç kırk dörde tekabül ediyor. Sanırım bu yanlara inişleri de bunlar kırk sekiz diye almışlar, öyle döndürmüşler şu kısımları. Boy da yüz yedi idi. Boy da ufak olmuş. Bu şu anlama geliyor. Eğer bu firmadan alacaksak ne yapacağız? Bir üç dört santim herhalde fazla söyleyecektik. Olsun, cana gelmesin. Hadi bakalım, uygulanmış halini sizlerle paylaşalım. Evet. Renk güzel. Tamam. İmalat güzel. Eksikler ne? Görmüş olduğunuz gibi. Dediğim gibi ölçüler kısa olmuş. Ne yapalım? Denilecek bir şey yok. Özel ölçümler biliyorsunuz iade edilemiyor. Cana gelmesin. Bir de bağlama ipleri biraz daha kumaşları uzun olabilirdi. Etli banklarda biraz daha ne istiyor? Uzunluk istiyor. Şöyle ben yine size aktarayım dostlar. Evet. Görüntü görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Ki bankımız biraz tadilat istiyor. İleride yaparız, onun da videosunu sizlerle paylaşırız. Bu videonun da bu şekilde ne yapalım? Sonuna gelmiş olalım. Belki kısa bir video oldu ama olsun. Faydalı olacağına inanıyorum. Umarım da faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir dostlar. dokuz yüz videoyu bitirdik. bine doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.